Biz bakınız dış politikada ne yapacağız söylüyorum. Söylediğim şey şu: İran, Türkiye, Irak ve Suriye. Dördümüz dost olacağız. Bir araya geleceğiz. Kuzey Irak'ta yaşayan Kürt kardeşlerimizin de her türlü arzularını dikkate alarak meseleyi biz çözeceğiz. Kura, Kuzey Irak meselesi biz. Amerika değil. Amerika ne işi var bu bölgede? Çekiç gücün ne işi var bu? Biz neciliyiz. Bunu yapmak için bizim Suriye ile, İran'la, Irak'la münasebetlerimizi düzeltmemiz lazım. S I A bir rapor veriyor. İran'ın gemisini mesele yapıyorsunuz. Onların oyuna oyuncak oluyorsunuz. Onların oyuna oyuncak oluyorsunuz. Azıcık kendinize sahip olun, şahsiyetli olun ve dış politikada Müslüman ülkelerle işbirliği verin. Bu Müslüman ülkelerin meselesi. Ne arıyor Amerika burada? Bir kere daha soruyorum. Niçin bu inisiyatif Amerika'ya veriliyor? Diğer yandan muhterem arkadaşlarım, bak nasıl çözeceksiniz diye çözüm koyuyor. Biz İran'ı, Irak'ı, Suriye'yi Türkiye ile beraber bir araya getireceğiz. Kuzey Irak'taki kardeşlerimizin de arzularına uygun bir şekilde Müslüman ülkeler arasında bu meseleyi çözeceğiz. Amerika'yı sokmayacağız çünkü onlar bizim istediğimizin aksini istiyor. Amerika ile, İsrail'le, emperyalistlerle bu iş çözülmez. Bu düveli muazzama zihniyetinden kendinizi kurtarın.